Tamam sen git, ben konuşurum sonra. Arkadaşlar Arkadaşlar biz şimdi Semih ile beraber oynuyoruz işte. Semih de ayağımın altında. Ben Civan abiyi çok seviyorum. Hatta uzaylılar yani kadar yani komple halamı da ben komple seviyorum uzaylılar gibi. Ve Civan abi, siz bunu biliyorsunuz zaten, biliyor musunuz da bilmiyorum. Civan abinin de bir tane otomatik arabası var. O da Audi. Ee, şu anda ve şimdi şimdi Civan abi de şimdi Civan abi de Semih'in mamasını almaya gitti. Ben de ona kendim vereceğim. Civan abi vermeyecek. Ben kendim vereceğim. Hatta bizim evde olur mu ki bilmiyorum. Yani bizim evde dedim ben. O benim bir de şimdi iyi oldu. Okulu bitirdim. Yani şey, bir tane kart verdiler bana. O kartın ismi neydi unuttum da. Basın kafamdan çok durup atlama. Ve sonra da bir de biz eskiden de bir de bir de biz eskiden de Civan abiyle ben ben Civan abime su yapıyordum eskiden. Eskiden değil. Yani o zaman daha hala yedi yaşındaydım. Şu anda yedi yaşındayım. Bir arkadaşlar ben size şunu bir daha söyleyeyim. Ben eskiden bir de ben diyordum ki gelin biz uçak, e, ben Civan abiye diyordum ki gel biz uçak. Sonra Civan abim de gaza bastı. Yani ben Civan abim de diyordu ki biz uçamayız, bizim kanatlarımız yok. Ben de o taraftan gördüm o eskiydi çünkü o zaman daha ben daha hiçbir şey hatırlamıyordum. Sonra da o ben anlamıyorum ya, şu vurunca ağrıyor da. Arkadaşlar ben bir de birazcık bir hastayım da boğazım yutunca benim boğazım ağrıyor da. Yani bir geçmiş olsunuzu alırım. Ve Civan abi şimdi şu yerde alayım telefon. Ah. Bu yerde. Ve şimdi telefon. Heh, tamam. Bildim geri. Heh, tamam. Ve sonra da şimdi Semih Civan abinin yanında oturuyor, miyav miyav yapıyor. Şunu birazcık seveyim de.
Ve, ve buradan gittikten sonra biz dönerek gideceğiz. Sonra da Civan abi de bizim evimize gelecek. Sonra berbere gidecek. Ben şimdi ona söyleyeceğim ki berberden sonra bir daha bize gelebilir misin öyle diyeceğim. Şimdi Sammy de kameraya bakıyor da şimdi bana bakıyor. Bir de halamın eski telefonu varmış. Aa, böyle bir şey. iPhone'muş. Şunu çıkartak da. Benim değil, bu da halamın da. Ben bir de şey almıştım okul bitirince, işte ben o kartı alınca halam bana bir şey alacakmış. Onu da yani şey diyesi. Ben de demiştim ki telefon. Telefon istiyorum. PlayStation. Ya, şöyle.
Eren. Abi telefon almam lazım bir. Marketçi abla istedi telefonu. Bir şey almam lazım orada.